Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarım, Cenab-ı Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayet ve mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli gönül dostlarım, bugünkü sohbetimizin konusu şehvet ve gadap terbiye edilir. İslamiyet şehvetin ve gadabın yok edilmesini değil, her ikisine hakim olup dine uygun kullanılmalarını emretmektedir. Bir sualde şöyle soru sorulmuş değerli gönül dostlarım. Dinimiz insandaki şehvetin, öfkenin ve benzerlerinin yok edilmesini mi yoksa terbiye edilmesini mi emrediyor? Benim bu suale cevabım, bu konu hakkında Ahmet bin Yahya Muniri Hazretleri Mektubat kitabında buyurur ki, İslamiyet şehvetin ve gadabın yok edilmesini değil, her ikisine hakim olup dine uygun kullanılmalarını emretmektedir. Süvarinin atını ve avcının köpeğini yok etmeleri değil, bunları terbiye ederek kendilerinden faydalanmaları lazım olduğu gibidir. Yani şehvet ve gadap avcının köpeği ve süvarinin atı gibidirler. Bu ikisi olmadıkça ahiret nimetleri avlanamaz. Fakat bunlardan faydalanabilmek için terbiye ederek dine uygun kullanılmaları gerekmektedir. Terbiye edilmezler. Azgın olup dinin sınırlarını aşarlarsa da insanı felakete sürüklerler. Riyazet yapmak bu iki sıfatı yok etmek için değil, terbiye edip dine uymalarını sağlamak içindir. Bunu sağlamak da herkes için mümkündür. Medeniyette atom gücü kullanmak ve jet gibi şeyler yapmak değildir. Medeniyet bunları insanlara hizmet için kullanmaktır. Bu da İslamiyet'e uymakla ele geçer. Bir sualde şöyle soru sorulmuş değerli gönül dostlarım. İnsan nefsinden kaynaklanan kötü şeylere karşı nasıl bir yol izlenmeliyiz? Benim buna da cevabım, insanın kötü bir şey yapınca arkasından riyazet çekmeyi, nefse güç gelen şey yapmayı adet edinmesi faydalı bir ilaçtır. Mesela bir kötülük yaparsam şu kadar sadaka vereceğim veya oruç tutacağım, gece namazları kılacağım diye yemin etmelidir. Nefis Bu üç şeyleri yapmamak için onlara sebep olan kötü adetini yapmaz. Kötü ahlakın zararlarını okumak, işitmek de faydalı bir ilaçtır. Bu zararları bildiren hadisi şeriflerimiz çoktur. Bunlardan birinde buyuruyor ki, Estağfirullah, Allah katında kötü huydan büyük günah yoktur. Çünkü bunun günah olduğunu bilmez, tövbe etmez, işledikçe günahı kat kat artar buyurmaktadır. Bir sualde de şöyle soru sormuşlar değerli gönül dostlarım. Namazda ilk rekatte okuduğu bir sureyi veya uzun bir ayeti unutarak ikinci rekatte de tekrar okuyan bir kimsenin namazı kabul olur mu demiş. Benim buna cevabım, bir kimsenin namazda ikinci rekatte birinci rekatte okuduğu ayeti tekrar okuması tenzihen mekruh olur. Eğer ilk rekatte okuduğu sureden veya ayetten önceki bir ayeti bir sureyi okur ise de tahrimen mekruh olur. Unutarak okursa mekruh olmazlar. Unuttu o zaman olmaz. İkinci rekatte birinciden 3 ayet uzun okumak bile mekruhtur. Şimdi sizlere güzel bir ilahi okuyalım. Ardından menkıbe ve güzel bir şiirle sohbeti bitirelim. Onu gören hakkı anar, sevdasıyla gönlü yanar. Ol Resul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Ol Resul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Bir bakışı eder veli, Hakka ulaştırır eli. Şifa olur tatlı dili, dermandır Sultan Muradım. Şifa olur tatlı dili, dermandır Sultan Muradım. Onu gören hakkı anar, sevdasıyla gönlü yanar. Ol Resul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Ol Resul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Gönlü çözer masivadan, Bıkar aşıklar hevadan, çaredir nice devadan, tabiptir Sultan Muradım. Çaredir nice devadan, tabiptir Sultan Muradım. Onu gören hakkı anar, sevdasıyla gönlü yanar. Ol Rasul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Ol Rasul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Geleni bağlar Mevla'ya, gariler düşer sevdaya. Daldırır aşkı deryaya, Kevser'dir Sultan Muradım. Daldırır aşkı deryaya, Kevser'dir Sultan Muradım. Onu gören hakkı anar, sevdasıyla gönlü yanar. Ol Rasul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Ol Rasul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Sözü var kıyamete, çırak ustayı geçecek, nispeti hiç bitmeyecek, nakkaştır Sultan Muradım. Nispeti hiç bitmeyecek, nakkaştır Sultan Muradım. Onu gören hakkı anar, sevdasıyla gönlü yanar. Ol Rasul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Ol Rasul'den gelen pınar, ummandır Sultan Muradım. Değerli gönül dostlarım, şimdi sizlere de güzel bir menkıbe anlatmak istiyorum. Menkıbemin ismi Allah'ın kullarına yardım edin. Hallacı Mansur Hazretleri Sofiye-i Aliye denilen büyük velilerdendir. Onun devrinde birinin kuşu aniden ölür. Buna çok üzülürdü.
Ki bu veliye rastlayıp söyledi kuşunun öldüğünü. Büyük veli, istiyorsan dirilsin buyurdu. Adam, çok isterim ama dirilmez ki dedi. Büyük veli, Allahu Teala dilerse dirilir buyurur. O anda bir iznillah kuş canlanıp geldi yanlarına. Adam sevinçten uçuyordu. Bir gün bu zata efendim duaların kabul olacağı anlar var mıdır diye sormuşlar. Buyurdu ki büyük veli, elbette vardır. Farz namazlarından sonra Kabe-i Şerif'i ilk görünce ve mümin mümini görünce yapılan dualar kabul olur. Onun için müminle karşılaşınca selam veriyoruz. Zira selam en büyük duadır. Bir diğer sohbetlerinde de kardeşlerim Allah'ın kullarına yardım edin buyururdu ve ekledi. Hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mümin kardeşinin bir ihtiyacını karşılamak için giden kişiyi, giden kimseye her adımı için 70 sevap verir ve 70 günahı da affolur buyurmaktadır. Erenlerin sohbeti. Erenlerin sohbeti ele giresi değil. Sohbete eren kişi mahrum kalası değil. Bulmak istersen eri, boşa gezme her yeri. Sarraf tanır cevheri, herkes bilesi değil. Akan bir pınar olsa, testi tersine konsa, 40 yıl orada kalsa kendi dolası değil. Sohbette parlar iman, talip kazanır irfan. İnsanı arif yapan fesih hırkası değil. Yunus istersen himmet, edebe et riayet. Ruha gıdadır sohbet, kağıt helvası değil. Bu kelimelerin anlamı arif, bilen, tanıyan, ilim, irfan sahibi. İrfan, bilme, anlama, marifet ilmi. Talip, talep eden, isteyen anlamındadır. Değerli gönül dostlarım, bugünkü videomun sonuna geldim. Herkese teşekkürlerimi sunarım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. YouTube kanalım Ömer Ceylan ile Muhabbet Kapısı'na da abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Allahu Teala'ya emanet olun aziz değerli gönül dostlarım.